Merhaba yelken severler. Bugünkü konumuz e, teknede dümen hakimiyeti. Genelde çoğu e, öğrencilerimize öğrettiğimiz gibi e, dümen biliyorsunuz yelken seyrindeyken düz tutulmaz. E, sabit bir şekilde tutamazsınız. E, eğer tutarsanız ne olur? Tabii ki de düz tutarsınız, sabit tutarsınız. E, çoğu öğrencimiz otopilot kullanıyor haliyle. Biz de uzun seyirlerde kullandığımız gibi. E, tekne dümdüz gider. Fakat bazı dalga geçişlerinde teknenin e, baş e, omurgasını, baş pruvamızı e, dalga inişlerinde çarparız. Çarptığımız zaman rahatsız durumlar oluşur. Tekne durur, içeride kırılanlar, dökülenler olur. Yolcuları rahatsız ederiz. Bunun dışında teknenin hızından kaybetmesine e, sebep olur bu durum. Şimdi biz dümeni nasıl tutuyoruz genel olarak? Orsa seyrindeyiz şu an. Hava on beş knot esiyor. E, full arma gidiyoruz. Arada ana yelken boşluyorum. E, hafif dalgalar var. otuz santim, kırk santim, elli santim. Maksimum bir metre dalga görüyoruz. Ve burada dümenle oynayarak dalgadan e, atlamayı öğretiyorum öğrencilerimize. E, şimdi bunun için birçok teknik var. Ben en basitini yatlarda çok rahat kullanabileceğinizi e, ve çabuk çalışarak öğrenebileceğiniz olanı gösteriyorum. E, sürçülisan ediyorsam affola. E, şimdi dalga geçişlerinde ilk önce dalgaya çıkış dersiniz. Dalgaya çıkışta ben kendim e, kafayı biraz açmayı öneriyorum. Çünkü çıkışta tekneyi hızlandırıyoruz kafayı açarak. Ve inişte de orsalatıyorum. Yani iskeleye, şu anki pozisyonumuzda iskele kontrayız. İskeleye rüzgara doğru dönerek tekneyi bordo üstünde kaydırmaya çalışıyorum. Bu teknik hem teknenin hızından kaybetmemesine sebep oluyor, hem de e, daha konforlu seyir yapmanıza sebep oluyor. Dalgaları da kullanarak planing dediğimiz e, uçuş şeklinde tekneyi e, kendi olur hızından daha hızlı bir şekilde kullanmanıza yarıyor. Şimdi örnek olarak gösterirsek iskotamı aldım. E, teknemiz ufak bir tekne, dokuz buçuk metre. Türk yapımı bir tekne. E, o yüzden iskota ana yelken hakimiyeti tamamıyla bende. E, fazla sağanaklarda e, boşlayabiliyorum iskotayı. Şimdi dalga geldi, kafayı açtım, inerken kaydırdım. İskeleye doğru açtım, kaydırdım. Tekrar topladım. Şimdi buradaki püf nokta şu. E, tekneyi sürekli bu planing pozisyonuna soktuğunuz zaman bir süre sonra tekne hızını kaybediyor. Bu hızı tekrar e, kazanmamız için iki dalgada bir, üç dalgada bir kafayı açıyoruz. Böylece teknemiz hızlanıyor. Şimdi tekrar yaptığım gibi şu an sancak yaptım, kafayı biraz açtım. Tabii ki de tüy kontrolü çok önemli. Bunu e, teknenize ve tüylerinize hakim olduktan sonra çalışmanızı öneririm. Tekrar bak iskele yaptım, sancak.